İyi günler sayın Twitter manyakları, Facebook kullanıcıları, daha daha bilmediğimiz ne kullanıcıları. Yine birlikteyiz. Geçenki videonun yeni bölümünü çekmekteyiz. Yine ben sadece burada manyaklar gibi tek başıma konuşmayacağım. Arkadaşım Cabbar Aladağ'ı davet ediyorum. Evet, hoş geldin Cabbar Aladağ tekrar. Yine süremiz kısıtlı malum, YouTube denilen canavarın on beş dakikayla sınırlı koymasından ötürü on on beş dakikalık bir süre içerisinde biz yine seninle konuşacağız. Yine ne kaynaklarımız her zamanki gibi haber siteleri, dandik haber sitelerine devam edeceğiz. Malum Türkiye'nin gündemi. Peki geçenki programda eksik kalan bir cümlem var mıydı?
E, dolu program.
Doğru değil mi? Kesinlikle doğru. Kimseyi kırdığımızı düşünmüyoruz. Eleştirmekten doğal hakkımız. Siz de eleştirebilirsiniz eğer yeteneğiniz var ise. Rasim Ozan Kütahyalı'ya buradan selamlar yine. Ona selam söylemeden programı açmıyoruz artık. Bu alışkanlık haline geldi. Evet, ilk olarak e, Avrupa'da Türk vekillere seslenmiş Tayyip Erdoğan.
Ne demiş?
Başbakanımızdır. Seslenebilir, doğaldır. Yani gerçekten yürekli, akıllı bir başbakan olduğunu düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Yani yeri geldiğinde taşı gediğine koyan bir.
Koyan bir insan. Yani hiç affetmiyor. Yine iki bin on iki filmi gerçek oldu diyorlar. Bunlar da abartıyorlar yani.
Şimdi o tarihte hani sinemada yirmi bir on iki mi diyordu? Yok, e, yirmi on iki diyordu değil mi? Hani yirmi Aralık iki bin on iki tarihi.
Evet.
Yani nereden baksan bir buçuk yıl falan var herhalde.
Neyse, bizi ilgilendirmiyor. Sonuçta deprem Japonya'da, burası Türkiye. Türkiye'de altmış metre sular çekilmiş Çanakkale'de.
Çanakkale'de.
Ne alaka?
Deprem habercisi.
Deprem habercisi mi acaba?
Ufukta da bir kızıllık görülürse bilin ki deprem olma ihtimali yüksek yani.
Deprem olacaktır diyorsun. Olabilir. Yazın askerlik polemi. Bu çok önemli bir konu. Sanki değinmiş de taksitli askerlik.
Dün de bu konuya değinmiştik galiba.
Evet, Visa, Mastercard'la askerlik yapıyoruz.
Yaz okulu varsa askerlik tüme gidiyor o zaman.
Ya Allah Allah. O zaman profesörler nasıl para kazanacak okul yönetimi? Yaz okulunda herkes, erkekler askere giderse kızlardan kazanırlar.
Kızlardan kazanırlar.
O zaman piyasa akar.
O zaman okuma oranı kızlarınki de düşecek, erkeklerinki.
<laughs> O zaman cahil topluma doğru gidiyoruz. Ee, mobbing için karar.
Taciz. Ne demişler ona?
Japon borsasında rekor düşüş. Herhalde çıkacak değildi, düşecekti.
Yani çıksa anormal olurdu yani.
<laughs> Biraz mantıklı
Haber değeri yok yani. <laughs>
Saldırıdan sonra babamla konuştum demiş İdo. İstanbul Deniz Otobüsleri demiyoruz. Ee, İbrahim Derya oğlu. Müşrikin.
Yani saçma sapan bir şey.
<laughs> ee, diğer tabii Fatih Altaylı medyasına da gireceğiz.
İyi ki ego koymamış Ankara.
İlhan. <laughs> Y T T, ben oğlumun adını Y T T koyacağım mesela.
<laughs>
Sen de istersen İSKİ koy.
O <laughs>
İhtiyaç olabilir yani. <laughs> Habertürk. Habertürk'ün iğrenç sayfasına giriyoruz. Ee, haberlerle dolu bir site. Yiğit Bulut'u nasıl bulursun?
Yiğit Bulut, bulutlarda gezen bir şahsiyet.
Harbiden ekonomide bulutlarda gidiyor, burnu yukarıda diyor.
Burnu yukarıda.
Ama bence sağlam Türk damarı kabarmış bir yazarımız. Buradan selamlar söylüyoruz.
Arda Turan iyileşti mi bu arada?
Arda iyileşmiş yeni takımı diyor. Acaba defoldu herhalde Galatasaray'dan.
Bir uyanıyorsun Arsenal'a gidiyor, bir bakıyorsun Chelsea'ye gidiyor.
Bir de bakıyorsun öbür dünyaya gitmiş. Çok ilginç. Hayat, hayat hepimiz için sınırlı maalesef.
Yani
Allah ömrü uzun olsun diyoruz. Etsin diyoruz. Ee, haberlere bakıyorum. İlginç haber.
yani bugün e, herhalde tam oturmamış gündem.
Gündem karışık.
Pek bir şey yok.
Yani büyük medya patronları hangi gündemi oluşturacaklarına karar vermemişler. Ee, futboldan var. Futbolu pek konuşmak istemiyorum.
Evet.
Çernobil'de bir kaldı demiş. Radyasyon seviyesi altıya çıkmış. altıya çıkınca sanki ne oluyor onu biliyormuşuz gibi. yedi olmasından korkuluyormuş. Olsun sekiz olsun. Nasıl olsa acımıza ölürüz ülkede. Benzin sekiz kuruş inmiş. Ne diyorsun buna?
Şimdi benzinin inmesi pek bir alakalı bir ekonomik argüman bulamıyorum açıkçası.
sekiz kuruş iniyor. sekiz lira çıkıyor gibisinden.
Peki borsada düşmüş.
<laughs> Borsa evet. E, sayın değerli e, Twitter manyakları, Facebook manyakları, bizi izleyenler, Aviva gibi e, sigorta şirketleri gayet hızlı düşüyor. Yani Japonya'dan dolayı yani donlarını satsalar artık ödeyemezler diye düşünüyorum.
Japonya'dan dolayı.
Sen misin her yere sigorta olan, yani maydanoz olan da diyebiliriz. Yani önemli bir gündem maddesi yok. O zaman biz yine bildiğimizi konuşalım. Yani medya bol.
Yani illaki bugünkü gündeme kayıtlı sınırlı kalmamız gerekmiyor.
Evet, yani ben sana şeyi soracağım. E, programdan önce de not almıştım aslında. Bu Fulbright burslarını biraz açmanı istiyorum.
Yani şimdi Fulbright'ı biliyorsunuz ki yani bu yurt dışında yüksek lisans eğitimi ya da belki tam emin değilim ama lisans eğitimi veriyorlar. İşte doktora, Master of Science ya da dediğiniz o.
Evet. Master of Puppets olabilir. <laughs>
Bunun gibi çeşitli şeyler yani önce sağlam bir İngilizce istiyor. Ee, bu yolda kendini heder eden arkadaşlarımız oldu.
Evet. Buradan e, sevgili Oğuzhan Burak'tan'a da selamlar. Fulbright alabilir diye düşünüyoruz biz.
İnşallah.
<laughs> E, alabilir, evet. <laughs> Fulbright kesin.
Fulbright'ı <laughs>
Full Oğuzhan Bright olarak geçiyor.
ee, yani gereksiz buluyorum. Erasmus'a ne kadar gereksiz buluyorsam.
Erasmus'u gerçekten gereksiz mi buluyorsun? Yani Erasmus'a senin muhalif olduğunu biliyoruz.
Yani şimdi hani baklava almaya gidersin. Önce bir dilim tattırırlar.
Evet.
Erasmus onun gibi bir şey.
Bir dilim diyorsun.
Yani altı aylık bir, onunla üç ay zaten sınavlarla geçiyor.
Nereye gideceksin?
Bu <laughs> şey görmüyorsun.
Danimarka'ya gidiyorsun. Kışın kar altında bir şehir.
Rayları izleyebiliyorsun.
İstanbul'da yaşıyoruz biz yani.
Demir yollarını.
Ya metroda dönen e, olaylar.
Kaç tane vida şey var.
<laughs>
Onu izleyebiliyorsun. Bir de e, şunu soracağım sana.
e,
E, bazı öğrenciler Erasmus'ta gidiyor, dışarıda kalıyor, geri gelmiyor ve kaçak durumuna düşüyorlar. Son zamanlarda bize de maillerle geliyor.
ama öyle yapanlar da vardı.
Yani bunu bahsedin diyorlar.
Duyduk yani. E, işte ezilmişlik var gene. Yurt dışına <laughs> çıkamama.
<laughs> Süper bir idea.
Yani Erasmus'u o ilmi kesecek bıçak olarak görüyorlar.
Halbuki.
İdam sehpasındaki mahkumun.
Evet.
Ee, yanlış. Şimdi yerli üretim teşvik ediliyor. İşte bu AK Parti sağ olsun. Ee, büyük atılımlar oldu. İşte Sabancı Çukurova'dan yatırımını çekse de yerine zorlular sürede görüyoruz.
Evet.
Levent'te yeni bir arazi.
Yani AK Parti hükümetinde gerçekten ben Türkiye, Türk olduğumu hissettim. Neden diyeceksiniz? Yani doksanlı, o kötü doksanlı yıllarda neler yani pijamalarla Taksim'de dolaşırken şimdi e, vakkolarla, e, beymenlerle, Converse'lerle, ellerinde Starbucks kahvelerle dolaşan insanlar görüyorum.
Beymen, P
Demek ki bu millet aç değil. Yalan söylüyorlar.
Bir de yani araba artışları da
Yani